Günaydın. Can Erzincan'dan herkese sevgiler, saygılar. Az önce petrolün önünden geçerken bir yolcu otobüsü gördüm. Biraz bana pandemi sürecini hatırlattı. İşte bu taşımacılık, şehirler arası seyahat yasaktı ya, otobüslerin hepsi park halindeydi. Tam da benim güzergahımda bir petrol var. Oranın müsait bir alanına çekmişlerdi otobüsleri. Şimdi orada otobüsü görünce dedim Allah Allah, ne oldu yani bu mazot zammından dolayı, akaryakıtların fiyatlarının yüksekliğinden dolayı artık sefer mi yapamıyorlar? Bayram önü niye böyle bir şey olsun? Sonra bir baktım üstünde bir tekstil fabrikasının servisini yaptığı yazıyor. Şaşırdım, bir de hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Erzincan'ımızda organize sanayi bölgesinde tekstil fabrikaları var. Ve pek çok gencimiz, bayan, kadın, kız çalışıyorlar orada. Çok güzel. Şimdi niye sevindim? Hem işte Erzincan açısından hani Erzincan'a bir artı değer kattıkları için bir Turgay Bey var, Kardeşler Tekstil diye. Çok takdir ettiğim bir durum. Yani gelip buraya yatırım yapması memleketine. Şimdi tekstilde genelde büyük şehirlerde olursunuz. İhracat yapıyorsunuz. İşte gemi, tren, uçak, lojistik sorunu olmayan bölgede olursunuz. İşte çeşitli teşviklerle de bu değerli iş adamlarımız Erzincan'da böyle bir yatırım yaptılar. Özellikle kızlarımız hepsi gidip çalışıyor. Ben <clears throat> bir artı parantez bir şey daha ekleyeyim. İşte 20 yıl radyo programcılığı yaptım. Ya inanın ofisime gelen yani işe ihtiyacını olduğunu belirten o kadar bayan arkadaşımız oluyor ki. Yani gerçekten de bu tarz küçük şehirlerde erkekler iş bulamıyor. Hani kadınların iş bulması gerçekten daha zor. İşte not alıyordum. Öyle bir büro işi bilmem ne olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyordum. Ama bu tekstil fabrika işi gerçekten süper oldu. Yani pek çoğu şu an orada çalışıyor. İşine sahip çıkıyor, fabrikaya sahip çıkıyorlar. Güzel. Bu nedenle de yani başka fabrikalarımız da vardı. Onların kurucularının ismini bilmiyorum. İşte bir Turgay Bey'i tanıyorum. O da yüz yüze henüz hiç tanışma fırsatımız olmadı. Öyle sosyal medyadan takip ediyorum. Şimdi Sürekli yürüyerek gidip gelmeye çalışıyorum. Tam böyle benim evim de AVM'nin karşısında. Orada araçlar işte fabrikaya gidiyorlar ya, park halindeler servisler. İşte sabah erkenden gittikleri için. Mesela o tekstil fabrikalarının servis araçları hep böyle küçük minibüslerdi. Görüyordum. İşte oraya park etmişler. Sabah demek ki işçiler gelip biniyor. Onları düşündüm. Böyle fabrika hayatının yoğun olduğu şehirlerde çok olur ya. Güzel bir şey. Sonra bir yarım otobüse falan dönüşmeye başladı. Abi bugün de büyük <laughs> yolcu otobüsü gördüm. Demek ki yani ya kapasite arttı ya da ne bileyim güzel yani, hoşuma gitti. Orada pek çok insanımızın çalışıyor olması beni mutlu etti. Dediğim gibi yani bana bile gelip İlker abi senin çevren var, radyoculuk yaptın, tanıdığın iş yerleri var. Yani işe ihtiyacım var diyen pek çok böyle bayan arkadaşımız vardı. Onlara böyle ya mümkün olduğunca tanıdık, eş, dost, çalışabileceği yerler ayarlamaya çalışıyordum. Ya bir de şöyle bir şey var. Mesela gidip çalışıyor bu kızlar bürolarda falan. Asgari ücret vermesi gereken böyle reklam yapan firmalar var. Yani dersin ki vay anasını ya, Erzincan'ı bu adamlar kurtarıyor. <laughs> Ama bu elemanlara maaşın ya düz asgari ücret bile vermiyorlar ya. 2500 lira, 3000 lira. Ha sigorta diyelim ki mecburi ya. Sigortayı yapıyor. Yatırıyor işte 4000 kaç para asgari ücret. Kızın hesabına yatırıyor. Kızcağız gidiyor parayı çekiyor. Getiriyor. 3000 lirasını kendine alıyor. Gerisini yine getirip şeye veriyor. Firmaya veriyor. Ya utanç değil mi? Ama şey yapıyorlar böyle bir reklam yapıyorlar. Dediğim gibi yani bölgeye hizmet veriyorlarmış gibi veya Türkiye'ye hizmet veriyorlarmış gibi. Yani bir insan bir iş kuracağı zaman, birisini çalıştıracağı zaman 25 kuruş buldum. Önce o personelin huzurlu olması, ona ya ben şahsen öyle yaparım yani. Yani kendi giderimden kısarım hani kazancım yoksa onun maaşını bir şekilde ödemeye çalışırım ama Böyle yerler var biliyor musunuz? Asgari ücreti yatırıyor bankaya. Eleman gidiyor, çekiyor, getiriyor, üstünü de yine bunlara veriyor. Ya ne utanç bir adamın psikolojisi bozulur ya. Gerçekten. 5000 lira maaş yatıracak bana. Gideceğim <laughs> 2000 lirayı verirken yani <laughs> içimden teller kopar. Böyle yerler var. Duyuyorum ama hani isim şimdi gelip bana sormayın neresiymiş. Hepiniz de biliyorsunuz. Hepsi de yapıyor yani. Durum böyle. Bu tekstil fabrikalarını açan iş adamlarımıza ben buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Turgay Bey'i tanıdığım için ona ayrıyetten teşekkür ediyorum. Güzel, büyük bir eksikliği kapattı. Bir tane daha tekstil fabrikası var. Onların isimlerini bilmediğim için söyleyemiyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Bir de hani şunu da hiç unutmamamız lazım. Yani Erzincan'ın şeyi, kurtuluşu tarımda abi. Bizim tarıma bir önem vermemiz lazım. Tarımda fabrikalaşmamız lazım. Yani komşu illere göre sebze, meyve ve farklı ürünlerin yetiştirildiği bölgede nadir illerden biriyiz. Seracılık yapılabilir. Yani eskiden mesela Erzurum'un domatesini Erzincan veriyormuş ya. Böyle bir şey var. Hiç yani bu anlamda da bazı yatırımlar, et. Yani tamam maliyetler çok yüksek fakat yani bizim eğer Erzincan'a yatırım yapacaksanız bir tarım olayını düşünün. Modern tarım. Teşekkür ediyorum. Herkese selamlar. Her şey güzel olacak yani. Şimdi ben tarım deyince de mazot kaç para, gübre kaç para haberim var mı? Boş ver onlar. Görüşmek üzere.